Yeni videomuz. Abi geliyor.
Zombi geldi.
Nerede oğlum bu lan?
<laughs> Zombi geldi.
Mal nerede?
<laughs>
Bekle togon fall fall hack.
Evet gençler.
E bekle dur, ben hızlı koşmak için.
Başladım.
Can! Sana gözlerimi aç.
Vurma! Emir vurursan ben de sana vururum.
Abi ne yapıyor?
Ben Emir vurursan ben de sana vururum.
Sen küfür oğlum.
Yavaş.
Ben yay alacağım.
Abi ya.
Bekleyin lan bir.
Abi ya.
Ben bow alıyorum. İşte yay alıyorum.
Abi ben de geliyorum.
Bekleyin.
Karakterim güzel mi?
Kötü. Emir gel P V P. Emir. Ne lan?
<laughs> Geliyorum babam gibi.
İsmin gözüküyor mal.
Hadi be. <laughs> Hack. Hack.
Bekle gel. Gel lan buraya.
Bak hack hack hack.
Hayır vurma vurma. Vurma ya. Dur. One. Two.
Burada gelir, burada mı açacağız? Ben burada açacağım sandım.
Evet.
Candan.
Hayır burada açacağız mal. One.
Bekle dur oğlum, Can'a gelsin. Can'a bekle Can'a. Can'a bekle.
Abi bize Emir. Ya Emir.
Bekle o zaman iksir içme.
Emir. Döverim.
İksir içme işte.
İksir mi içeceksin?
Ha.
Bekle ben de o zaman iksirimi alayım. Ha, senin hiçbir eşyanda ateş yok değil mi? O zaman ben ateşi basayım.
Yok. Bende var.
Yemin et.
Evet.
Keşke basmasaydım. <laughs>
Bak. <laughs>
Bakayım.
Dört tane. Dört.
Onu ne? Bir tanesini bana versene ya.
Hayır abi hayır.
Hayır ama bir tanesi. Aa, bir tanesi.
Zaten bende çok az var.
Emir görünmez o. <laughs> Sesin gözüküyor bak.
<laughs> Vallahi. Hadi ya. O kadar içtim ha.
Apple ye. Apple ye.
Ay yanıyorum yarim.
Dur ben de yiyeceğim lan, sen yedin.
Yemedim ki ben.
Ya yürü git, yedim. Belli üstünde şeyler çıkıyor.
Daha boğulmama ne bileyim her şey içiyorum ben. Bu da mı
Mal mısın oğlum, kılıç kırılı kırı kırı içsin.
Bu ne lan?
Bekle şunu içeyim.
Oğlum bilmediğim her şeyi içiyorum lan. Şunu içmem lazım oha.
Hadi. Hadi Emir.
Şunu da koyalım.
Emir hadi tamam.
Bir.
İki.
Üç.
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 Ya çok pis de aldım bak.
Oğlum bir şey içmedim lan. Abi yapma.
Evet yapacağım.
Ya Can. Umutcan bekle.
Evet bana ne? İçseydin Apple'ını ye geri al.
Hep yemedim gibi.
Emir hadi.
Bir.
Emir döveceğim. Saklanma abi, görüyorum seni.
Geliyorum oğlum ne?
Ya geliyorum ya ben. Ben gelirim. Uçuyor lan çocuk. <laughs>
Ne lan ne? Hadi altı başla.
Ananı oğlum ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun Hacker? Abi hacker. Tamam Apple ye öleceksin.
Tabii ki ben. Aynen ölürüm lan Emre.
Dört kalbim var.
Ya. Ya üç buçuk.
Şimdi beş. Evet beş.
Sizler ne yapıyorsunuz?
Ya hadi. İki, alevden koruma lazım al.
Ananı.
Yanmıyorum artık.
<laughs>
Ha.
Ya ölsene lan.
Ee, mal alevden korumam var.
Benim de var orada bak. Ben de sürpriz var. Ben daha çok vuruyorum sana.
Bak şimdi.
Abi bir vuruyorum lan sana nasıl? Ya neredesin? Emir üstünden atlama.
Oğlum bu arada game mode'dayım.
Ya Emir ya vurulmuyor zaten. Emir. Heh. Ulan seni ok delisi yapacağım lan.
Neredesin oğlum? Ama gidelim. Hoppa. Ana yemedi.
Aa.
Kıra kıra.
Emir seni ok delisi yaparım.
Hoppa hoppa. Hoppa. Ana yemedi. Ana.
Emir! O öldürdüm! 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 Can buraya gelme. Can buraya gelme. Emir eşyalarını alsın.
Ben oyunu attım.
Can Emir oyundan çıktı. Can buraya gelme. Emir eşyalarını alsın.
Bana da pif yapma valla.
Niye?
Atlarız ama gelmesin. Biraz bekleyeceğim.
Can gelsin bari. Emir çok güzel öldürdüm. Can abi. Tüm altı kalplerimi gitti, Emir'i öldürdüm var ya.
Emir girdi abi.
Ne girmesi oğlum, daha gelmedim ben.
Geldin.
Abi ya.
Emir gel.
Tek bir tane kaskım büyüdü lan.
Bir şey olmaz.
Kılıcım filan hepsi gereksiz.
Can gelme. Can gelme. Emir eşyalarını alıyor.
Hayır oğlum gelmeyin lan, manyak mısın?
Can ok atarım bak gelirsin.
Tamam abi alalım.
Okum çok güçlü. <laughs> İki kalp götürüyor vallahi.
Alalım. Üç kalbim gitti.
Ya Allah koy.
Ya. Ha. Oğlum benim ok sıradan ya.
Onur şimdi kaç vuruyorum bekle dursana.
Ya ne yapıyorsun? Ya vurma. Emir.
Makroyu açtım oğlum.
Ya bana ne, ben de sana iki kere vuracağım gel.
Ne bu?
Emir.
Duruyorum oğlum hadi.
Abi yalnız bana bakın.
Ben de vuracağım. Gelmedi oğlum işte vurmuyor.
Abi <laughs> sizi öldürürüm lan. <laughs>
Neredesin? Ha gördüm. Aaaa, gel buraya. Sen ölürsün. Söyleyeyim. Sen bana dalma ölürsün. Emir çık. Emir gel, nereye gidiyorsun? Emir alın elini Emir. Emir.
Ne biliyorum?
Evet büyük vardı gördüm. Lan şerefsiz ya var. Ya beni takip.
Abi ya bana vurmayın lan.
Can ölürsün setini giy. Can oynamayacağım ha.
<laughs>
Can oynamayacağım. Oynamıyorum ben. Çıkıyorum.
Tamam abi tamam ya.
Hadi. Hadi oğlum.
Lan vurma.
One, two, three, four. Başla. Hadi. Ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun Emir? Ya bir şey söyleyeceğim. Emir iksir alıyor hala.
Bir tane aldım.
Döverim seni.
Bir aldım oğlum ya.
Almak yasak ya. Alanlar bir daha alamıyor. Gel. Can bekle, time çek, can çekeceğim. Ya Can.
Abi. Abi. Abi yapma. Abi yapma lan.
Bekle dur oğlum, bekle dur.
Abi ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Nereye getirir oğlum?
Sikeyim. Ananı sikeyim.
Eee Emir geldi.
Gel kaç oyuna gel.
Aa. Emir'e kaçtı.
Hey kay.
Aa kim vuruyor lan? Abi öleceğim. Mafya mısınız lan?
Hadi gel. Gel gel yarime gel.
Geliyorum.
Evdeki sokta.
Oha bu ne lan?
Gel abi gel gel. Cana saldı, cana saldı, cana.
Bir.
Cana saldı, cana saldı bak. Ben masumum ya, can çekiyoruz.
Siktir. Siktir.
Emir ölecek. Gençler Emir sekiz kalbi.
Şş, bekle dur. Dur hadi.
Emir ölüyor. Öldürdüm. Aa, Can neredesin? Can buraya gelme. Emir öldü. Can! Ha, tamam Can değilmiş, Emir'miş.
Oğlum sizi öldürürüm lan.
Sen ne yapıyorsun? Sen bana vursan döverim.
Hadi ben dayak yapmıyorum size. Kapışın ben. Bir şey yok.
Korkma. Tamam Emir hazırlan. Can eşyalarını giy. Ölürsün Can. İyi. Ölürsün, seni görüyorum. Can saklanma orada. Sen saklanma.
Siktir.
Hissederler. Emir nerede lan? <laughs> Abi Emir kayboldu. What the? Emir?
Hmm.
Görünmez misin lan? Sandık açık bak.
Değil mi?
Lan! Emir ne yaptın oğlum? Emir bir yeri kırdı. Evet Emir bir yeri kırdı. Emir bir yeri kırmış belli.
Nerede biliyorsun?
Nereye kırdın lan?
Ne?
Nereye kırdın oğlum?
Ee, bizim o doğduğumuz ev.
Oğlum odun filan kırdın belli lan. Nerede? Nereye kırdın göster.
Gel göstereyim.
Gel.
Kırmayacağınız emin edin.
Göster Emir.
Nasıl geleceğim oğlum? Kaldım burada.
Bana göster buradan.
Ha, şu arkada. Duvar var da kapı nerede bizim? Duvarın orada bir odunlar vardı oraya. Tamam. Şu belli oluyor.
Seni kestim oğlum.
Geldi gel oğlum.
Tamam. Gelince keseyim. Geliyorum bekle.
Gel sen.
La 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 la. La la la.
Oha uzay. Ne? Emir nerede?
Ah, crafting table. Lan. Bu onu unuttum.
Tamam anladım nerede olduğunu. Görünmezlik içiyor. İçme.
Yo, görmez kaç.
Gördüm. Tamam buldum. Tamam.
Gel gel geri gel.
İneğin olduğu yeri çünkü buldum. Emir ineğin öldü. İneğin var. Oğlum nereye gitti o?
O takılıyorum oğlum. Survivor yapıyorum oğlum ben.
Emir sana doğru ok geliyor mu?
Yok.
Arkana bak. Ok geliyor mu? Bir bak.
Baktım oğlum yok.
Adam gibi bak. Emir ama hile yapıyorsun. Yok, yok. Emir iyi bak.
Kaç evet yok.
Emir doğru söyle.
Oğlum arkamda yün bile var lan bu.
Geliyor mu?
Yok.
Bana bak yüzü yer abi.
Ya sen seni görmez kaçmış.
Ama orada değilim ben. Emir bir daha önüne bak.
Senin ben...
Önüne bak.
Evet oğlum geliyor oğlum. Geliyor, geliyor tamam. Bana bak atıyor.
Ya tutturamadım artık.
Nerede
Nereye gidiyorsun? Lan odunun tarafa gitme lan.
Gel bir bir
Nerede? Saklanma.
seni görüyor diyorum.
Nerede? <laughs>
Oğlum yapmayın lan hadi.
Oğlum bak adam yiyeceğiz.
Geleceğim oğlum geleceğim oğlum. Ya Umar!
O sende hala rejim mi var lan?
Ne?
Hala bende şey ateş koruması var.
Ha. <laughs>
Oha bir koydum. Adamları uçtu. Evet bir koydum uçtum lan. Gelin gençler burada bir bir atak.
Ben niye buraya geldim sanıyorsun her zaman?
Burada bir bir atar mı?
Abi dur, ben zıplama, zıplama iksiri almıştım ya.
Emir ölürsün. Bir daha vursam ölürsün.
Yemezler.
Abi ben zıplama iksiri aldım.
Ya Emir vurabilirim seni. Vurayım mı?
Vurma lan vurma. Vurma lan vurma.
Niye?
Abi ne taraftasınız?
Konser alıyor. Alamayacağım.
Ya gel modda ya.
Ne geliyor bu oğlum? Vuruyorsun.
Fly fly fly.
Ya seni gitmiyor. Lan dur. Aa!
Makro için de tabii.
Canı geç gitmiyor lan.
Oğlum git makro satın alın makro.
Abi ya.
Bekle.
Git makro satın alsana.
Bulamıyorum ya sizi.
Çık çık bak. Git bekle dur oğlum kılıcımı alamıyorum.
Emir canı gitmiyor senin ya.
Aynen.
Emir hack misin? Benim gidiyor mu?
<laughs> Senin evet gidiyor.
Kaç kalbim var?
Ee, gitmiyor oğlum benim canım. Gidiyor bir gidiyor geliyor golden hatırlanıyor ya.
Ah, ah! Öl lan.
Abi ben bir oyuna çıkıyorum, hemen geliyorum.
Ya bekle, bekle Emir. Allah'ını seversen bekle. Aa, ben seni bekle.
Bak neyim var bak ondan gitmiyor. Şunlar var diye.
Belli.
Ee,